Kombinasyonun son videosu arkadaşlar. Kombinasyon problemleri on mu? Yok, dokuz. dokuz ile devam ediyoruz. Üçü birbirine paralel başka dördü A noktasından geçen on doğrunun kaç kesişim noktası vardır? Şu an biz buna ne yapıyoruz aslında? Kombinasyonun geometrik yorumuyla ilgileniyoruz. Üçü birbirine paralel dördü A noktasından geçen on doğrunun kaç kesişim noktası vardır? Şimdi bak, üç nokta paralel. Ee, şuradan D bir, D iki, D üç, D dört. Bunlar hepsi A noktasında kesişiyor. Kalan üçü de kafasına göre takılıyor. Düzlemde paralel olmayan n tane doğru en çok n, n'in ikilisi tane noktada kesişir. Evet. Yani doğru diyorsa işte n'in ikilisi çarpı bir yazarsın. Çünkü doğrular bir noktada kesişir. İşte çemberde de örnek veriyorum. Çember iki noktada kesişir en çok. Buraya yanına iki yazıyorum. Evet, dörtgen de de örnek veriyorum. Dörtgenlerin en çok sekiz noktada kesiştiğini. Niye sekiz noktada kesişiyor dersen hemen şurada ufak bir açıklamasını yapayım sana. Çapraz çizebilir miyim acaba? Çizemem herhalde. Çizeyim, çizemem. Şöyle düşün. Çizebilirsem. Şöyle. Böyle çizdim. Ne oldu? Kaç noktada birleşti? bir, iki, üç, dört, beş, şurası altı, şurası yedi, şurası sekiz. Ne oldu? En çok kaç noktada kesiştiğini gördün karenin? sekiz noktada. İşte ne bileyim üçgen için de yapalım. Gelin. Birinci üçgeni var. Ne yaptım lan ben? Ne seçtim? Üçgen seçtim değil mi ben? Yanlış seçmedim değil mi? Ha eyvallah ya. Sağ ol. İyi bari. Kendi kafama göre oynatabiliyormuşum. Heh. Bu işaret size her ne kadar tuhaf gelse de. <laughs> Kaç noktada kesişir iki üçgen en fazla? Bak. İyi bak. altı noktada kesişti. O zaman işte mesela yine aynı şekilde n'in ikilisi çarpı altı yapıyorsun. Kesişim noktalarını sorarsa doğru, çember, not alabilirsin. Dörtgen, üçgen. Bunlar bizim genel formüllerimiz olacak. Ben size zaten ne, yani kaç noktada kesiştiğini gördüm. En çok gösterdim. Siz de tabi kafadan yapın da muhtemelen hani böyle benim çizdiğim gibi devenik çizmezseniz, devrik çizmezseniz daha az noktada kesiştireceksiniz gibime geliyor.
Formülleri verdim, tanımları verdim. Hemen işleme bakalım. Şimdi on noktadan doğru sayısına baktık. Onun ikilisi eksi. Paralel doğrular kesişmeyeceği için paralel doğruları çıkardım. Bir de A noktasına geçen doğrular A dışında kesişmediği için bunları çıkardım. Şimdi ben bunları çıkarınca hepsinin içinden A'nı, A'yı da çıkarmış yani bir noktayı da çıkarmış oldum. O yüzden bir tane noktayı da mecbur eklemek zorunda oldum tekrardan. Evet. Örnek ikiye bakıyorum. Düzlemde altı farklı çember en çok kaç noktada kesişir? Şimdi altı farklı çemberin kesişim noktasını biliyorsun, değil mi? Neydi kesişim noktası? N'in ikilisi. altı çember varsa altının ikilisi. E, çember en çok kaç noktada kesişir? iki noktada kesişir. iki ile çarptın. Cevap buradan otuz çıktı. Düzlemde altı farklı çember demedi, üçgen dedi. Tamam mı? En çok kaç noktada kesişir dedi. Al sana altının ikilisi yine. Çarpı üçgen kaç noktada kesişirdi? altı. Üçgen demedi, dörtgen dedi. Ne yaptın? altının ikilisi. Bak sakın kafam buraya dörtgen, dört köşe, üçgen, üç köşeye gitmesin. Kesişim sayısına bakıyoruz. Anlaşıldı mı? Vallahi ben balık mı verdim, balık tutmayı mı öğrettim bilmiyorum ama verdim bir şeyler. Tamam mı? Ben birinci soruya bakalım. dördü A noktasından geçen toplam yedi doğru. Akıllara zarar. dördü A noktasından geçiyor. dört tanesini A noktasına çizeyim. Bunlar doğru bu arada. Çift yönlü. Onları yazarım. yedi doğru. En çok kaç kesişim noktasından geçer? Ha, bu da diğer doğrular olsun. Kafaya göre. yedi tane çizdik değil mi? Evet. Çift yönlü arkadaşlar. Kafanızda. Doğru çiziyorsunuz. Burası A noktası. Evet. Şimdi çizdik doğrularımızı. İşte dört doğru çizdim. Burada şeyleri saymayın. Doğru sayısı şöyle sayılır. D bir, D iki, D üç, D dört. Tamam mı? Diğer doğrulara da isim verecek olursam D beş, D altı, D yedi şeklinde doğrular verdim. Şimdi burada ne yapıyorsun? Kesim noktası. E yedi doğrum varsa yedinin ikilisi. Öğrendin artık. Doğrunun kesişim noktası sayısı kaç? bir. iki doğru en fazla bir noktada kesişim mi? Kesişim. Buradan neyi çıkaracaksın? A noktasının bulunduğu kesişimi çıkaracaksın. Artı biri ekleyeceksin. Hepsini çıkardığın için A noktasını şuradaki bir kesişimi eklemiş olacaksın tekrardan. Cevap buradan ne gelir? yedi çarpı altı. Nereye yazayım? Altına sığdırabilir miyim? yedi çarpı altı. Eksi dördün ikilisinden altı gelir. dördün ikilisinden altı geldiğini artık öğrendik herhalde. Artı biri de ekledim. Şuradan da yirmi bir geldi. yirmi bir, yirmi iki, on altı mı geldi cevap? Yanlış yapmadıysam cevap on altı. Evet. Beşi birbirine paralel yedi doğru. Hmm. Çiz Allah çiz.
beşi birbirine paralel. Paralel çiziyorum. Dikkat et. Ufak tefek yamuklukları idare et. İlla böyle eşit oranlı da çizmek zorunda değilim ha. Al. Hatta biraz farklı çizelim. Sonuçta paralel paraleldir. Al. Bunlar birbirine paralel. Da çiziyorum bilerek. Bu doğrular birbirine paralel. İki tanesi de şöyle sapık supuk geziyorlar ortada. Tamam mı? Doğrularımız yine çift yönlü. Sayılarını ver. D bir, D iki, D üç, D dört, D beş, D altı, D yedi. Evet. En çok kaç noktada kesişir? E, hadi. Cevap bekliyoruz. Şimdi ne yapıyorsun burada? yedi doğru mu var? yedinin ikilisi. Doğru kaç noktada kesişir? Bir noktada kesişir. Çarpı bir. Yazmama bile gerek yok. Buradan neyi çıkarırsın? Kesişmeyenleri çıkarırsın artık. Niye kesişmeyenleri çıkarırsın? Paraleller birbiriyle hiçbir zaman kesişir mi? Kesişmez. O zaman buradan da beşin ikilisini çıkarırsın. yedinin ikilisi yirmi bir de. yirmi bir eksi beşin ikilisi beş, dört, ikiye böl on. Cevap on bir. Evet. Üçüncü soru. Düzlemde beş farklı çember en çok kaç noktada kesişir? Tamam. Kesişim soruyor değil mi? Çember kaç noktada kesişirdi? iki noktada kesişirdi. beşin ikilisinin on ettiğini biliyorsun. Cevap yirmi. Bakın hiçbir şey çizmenize bile gerek yok. üç farklı dikdörtgenin herhangi iki kenarının veya kenarlarının bir parçasının çakışmadan kesiştirilmesiyle, çakışmaması demek üst üste gelmemesi demek. En çok kaç kesişim noktası oluşur? üç farklı dikdörtgen. üçün ikilisi çarpı dikdörtgen kaç noktada kesişirdi? sekiz noktada kesişirdi. üç çarpı sekizden cevap yirmi dört. Bakın burada çizdim. Artık bundan sonra çizmiyorum. Çünkü öğrettim. Evet. Son. Son. Kombinasyon problemleri on. Son konumuz kombinasyonla alakalı son. Birbirine paralel beş doğru ile bu doğruları kesen ve birbirine paralel dört doğru veriliyor. beş tane bu taraftan, dört tane bu taraftan. Buna göre bu doğrular arasında kaç tane paralel kenar vardır? Çözüm: seçilen bir paralel kenarın karşılıklı iki kenarı birbirine paralel düşey beş doğru üzerinde, diğer kenarları ise birbirine paralel yatay dört doğru üzerindedir. Ne diyor lan dayı bu? Paralel kenarı ne demek olduğunu biliyor musun?
Onu biliyorsan sıkıntı yok demektir. Paralel kenar şu demek. Bak arkadaş. İki tane paralel doğrunun şöyle biraz daha estetik yamuk birleşmesi sonucu oluşan şekle, yani dikdörtgene benzeyen dörtgen aslında paralel kenar özel bir dörtgen. Şu dörtgen paralel kenardır. O yüzden diyor ki sana şu beş doğru arasından iki kenarını şu beş doğrudan seç. Şurası aslında. Şuraları seçiyorsun. Evet, şuralar. İki tane de düşeyden seç. Şöyle. Anladın mı? Şura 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 şura. Anlatabildiysek ne mutlu bize. Yani beşten iki tane kenar seç. Paralel kenar olabilmesi için. dört tane de yataydan seçtin. Cevap buradan altmış geldi. Paralel kenar. Yani ne, kaç kenar olduğunu bileceksin. Gerisine de takılmayacaksın. Kaç kenar seçmen gerektiğini bileceksin daha doğrusu. Doğru mudur? İnşallah doğrudur. Şekilde yatay doğrular düşey doğrulara diktir, eyvallah. Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır? Dikdörtgen için bana ne lazım? İki tane yatay kenar, iki tane düşey kenar lazım, değil mi? Zaten soruda da dik e, yatay kenarlar şeyler var zaten. Dikkat et. Bak bir, iki, üç, dört, beş kenar var. Ee, doğru beş kenar değil mi? Heh. Şimdi buradan bana ne lazım? Şu iki noktanın birleşmesi lazım. Şu, iki, şu noktaların birleşmesi lazım. Buradan da şöyle şu noktaların birleşmesi lazım. Dikdörtgen istiyorum. Bana o zaman ne lazım? Şu altı noktadan iki tanesi lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı değil mi? Bu altı noktanın ikisi bana paralel kenarımın, pardon, dikdörtgenimin ne olsun? Üst tava, tavanı olsun. Tavanı ve alt tavanı için lazım. O zaman yatayı için de bana şu dört noktadan ikisi lazım. Bu kadar arkadaşlar. Hani ekstra yeni bir şey öğrenmiyoruz. Bunun sonucu cevabı verir bize. Yazalım hemen altı, beş, iki çarpı dört, üç, iki. Cevap buradan, şuradan ne geldi? on beş. altı ile sadeleştirdim on beş. Şuradan da altı geldi. on beş çarpı altıdan cevap doksan gelir. dört birim kare olan kaç tane kare vardır? dört birim kare. Şimdi bak burası bir birim kare. Bura bir birim kare. Ne yapıyorsun lan? bir, bir birim kare. dört birim kare demek şunların tamamını aldığım demek. Heh. Buradan kaç tane birim kare oluşturabilirim? Ona bakacağım şimdi ben. Hemen bakalım. Ya şuraya kadar bir birim kare. Sonra şöyle geldim bir birim kare. Şöyle geldim bir birim kare. Yani birim kare için benim şu üç noktayı birleştirmem lazım mı? Evet. Şu üç noktayı. O zaman bu üç noktadan bir tanesini seçelim.
Hangi üç noktadan bir tanesi ama şöyle düşün bak. Şu bir nokta seç. Şu bir noktadan şöyle. Şu üçünden birini seçerim diyeyim ya da daha doğrusu. Öyle mantıklı. Daha mantıklı. Üç tane taban veya tavan veya kare karenin herhangi bir kesitini seçerim. Sonra alt tavana geliyorum. Şuradan da bir tane seçeceğim. Değil mi? Ama kaç tane var tabi bak. Bir tane seçeceğim de bak. Şuradan aşağı doğru bir tane var. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Zaten bu eşkenar olduğu için üçe bir, üçe bir şeklinde tavanlarını seçerim. Ya bunu böyle de gösterebilirsin. Şu üç doğrudan birini seçtim. Alt için de aynısını çizersiniz. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. üçün birlisi. Oturmadıysa oturtturacağız inşallah. Burada oturur bence. otuz birim kareden oluşan dikdörtgenden alanı en çok on altı birim kare. Heh. Alan nedir? İki kenarın birbiriyle çarpımıdır. Tamam mı? Alanı. Kenarın birbiriyle çarpımı. En çok on altı birim kare diyorsa o zaman bu üçgen veya neyse artık dörtgen pardon. Bu bir birim kare olabilir. bir çarpı birden bir. ikiye iki seçtim. Bura iki birim, bura iki birim. Ne oldu? dört birim kare olabilir. üçe üç seçtim. Böyle. üçe üçten dokuz birim kare olabilir. dörde dört seçtim. on altı birim kare olabilir. En çok on altı dediği için artık beşe beş de seçmeyeyim. yirmi beş birim kareye kadar gidecek halimiz yok. Şimdi tek tek incelersek. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Doğru mu? Bir birim kare için konuşuyorum. Bana bunun bir tanesi lazım mı? Bir tanesi lazım. altının birlisi. Çarpı. E, bunun yan kesiti de lazım. bir, iki, üç, dört, beş. beşten de bir tanesi lazım mı? Evet. Artı. Kaç farklı kare oluşturacağımızı soruyor. Şimdi dört birim kare için bakıyorum. Şuradan bir tane olabilir. Şöyle iki tane olabilir. Şöyle üç tane olabilir. Şöyle dört tane olabilir. Şöyle beş tane olabilir. Yani yine beşin, dikkat edin aynı mantıkla geliyorum. Hani iki, ikili ikili alacağım dört birim karede. İkili ikili alabileceğim neler var? Tekrar çiziyorum. Bak şuraya kadar bir. Sonra bir yana kaydırdım iki buraya kadar. Şurası. Bir yana kaydırdım üç. Bir yana kaydırdım dört. Bir yana kaydırdım beş. Yani bu beşten bir tanesini alacağım. beşten bir tane kenarı aldım. Aşağı doğru geldim. Şuraya kadar bir. Bir yana kaydırdım iki. Bir yana kaydırdım üç. Bir yana kaydırdım dört. Bu dört taneden de birini alacak mıyım? Alacağım. Bunu hallettik. Hadi gelelim üçe.
Şöyle bir kenar. Bir yana kaydırdım iki kenar. Bir yana kaydırdım üç kenar. Bir yana kaydırdım dört kenar. O zaman bana bu dört, bir, dört kenardan bir tanesi lazım mı? üçe üç oluşturacağım mı? Aşağı doğru çiziyorum şimdi. Buraları sildim. Şöyle bir kenar. Bir yana kaydırdım. Şöyle iki kenar. Bir yana kaydırdım. Yani bir alta kaydırdım demem daha doğru olur. üç kenar. O zaman bu üç kenardan birini alırım. on altı birim kareye bakıyorum şimdi. Şöyle bir kenar. Bir yana kaydırdım iki kenar. Bir yana kaydırdım üç kenar. Bana bu üç kenardan bir tanesi lazım. Aşağı doğru bakalım bir de. Bu da muhtemelen iki tane çıkıyor. Şöyle dört birim kare. Aha, kalem takılı kaldı. Şöyle bir birim kenar. Bir alta kaydırdım iki birim kenar. ikinin birlisi. İşlem bunun sonucu. Yapın artık. Ondan ben yapayım. Şurası altı çarpı beş. beş çarpı dört. Artı var arada. dört çarpı üç artı üç çarpı iki. otuz, yirmi, on iki, altı. Topla. Ne geldi? altmış sekiz. Anladık inşallah. Buraları siliyorum. altmış sekiz. Son olarak da şu soruya bakalım. Yukarıda verilen şekilde D bir, D iki üst doğrular birbirine paraleldir. Tamam. Buna göre bunlar paralelmiş arkadaşlar. D bir, D iki doğru. Kaç üçgen vardır? Şimdi üçgen için bana ne lazım? Üçgen için bir tane taban lazım. Bir taban. İki tane de yan lazım. Değil mi? Yani şöyle düşün. Şurayı taban aldığımı düşün. Bana iki tane yan lazım. Şöyle. Doğru mudur? Şimdi taban alabilmem için kaç seçeneğim var? Onlara bakacağım. Taban alabileceğim kaç seçeneğim var? D bir, D iki, D üç, D dört. Yani ben bu dört tane doğrudan bir tane taban almalıyım. Doğru mudur? Yanal için kaç tane alanım var? Çarpacağım. Bu çarpma demek aslında hani hem burayı hem burayı hem burayı sıralamak gibi bir şey. Anlatabildim mi? Yani burayı, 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 burayı falan sıralamak gibi bir şey. O yüzden yani kombinasyonu zaten hayatımızı kolaylaştırıyor. Yanal için de kaç doğrum var? Yani kaç tane, ne diyeyim bunlar doğru, evet. Işın mı diyeyim? Işın diyeyim. Yine dört tane var. Buradan iki tanesi lazım bana. Doğru mudur? iki yan, bir kenardan. Şuradan dört geldi. Buradan altı geldi. dört çarpı altıdan cevap yirmi dört. Herhalde. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Evet. Üçgeni buldum mu? Buldum. Kaç yamuk var? Yamuk nedir? Şöyle. Şöyle tuhaf bir şey olursa yamuk oluyor. Tamam mı? İki tane tepe, iki tane yan lazım. Değil mi? İki tane yanlama, iki tane dikleme lazım. Öyle söyleyeyim. Dik veya yamuk her neyse.
Artık buna bakıyorum. Yamuk için bana ne lazım olduğuna bakıyorum. İki yan kenar, iki taban seçmemiz gerekiyor işte. O zaman ben iki yanı nereden seçeyim? İki yanı şuradan seçeyim. Yine şuralardan seçelim. Değil mi? Dördün ikilisi. Önce iki yanı seçtim. İki tane de taban seçeceğim. Doğru mu? Şuradan şuradan seçeyim. Şuradan şuradan olabilir. İşte sallıyorum. Şöyle şöyle olabilir. Yani o zaman ne olur? Dört durum var yine. Dördün ikisini de seçtireyim. Cevap dördün ikisinden altı. altı çarpı altı otuz altı. otuz altı tane de yamuk buldum. Var mı başka bir şey? Vallahi bilmiyorum. Herhalde başka da bir şey yok. Bu kadar. Türevin e, türev kombinasyonun geometrik yorumunu da hallettik. Yeni nesil sorularımız kalmış. Bayağı da uzun oldu. Yeni nesil soruları da bakarız. Eklerim sonuna. Haydi görüşmek üzere. Evet. Yeni nesil soruları da ekleyeyim. Biraz uzun oldu video ama yapacak bir şey yok. Serkan Bey yeni bir araba almaya karar vermiştir ve karar verdiği modelin broşürünü incelemiştir. Bu broşüre göre renk ve jant büyüklüğü, koltuklar falan filan özelleştirme seçenekleri olmuştur. Neyse, Serkan Bey arabasının koltuğunun deri olmasına karar verirken diğer seçenekler için henüz karar vermemiştir. Şimdi renkler vardı. Kaç rengimiz var? dört rengimiz var. Jantlarımızın büyüklükleri on beş inç, on altı inç, on yedi inç. Koltukta dört farklı çeşidimiz var. Ama e, deri olmasına karar vermişse artık ben kumaşları kullanamam. Bunlarla işim kalmadı. Buna göre Serkan Bey'in alacağı araba için kaç farklı seçeneği vardır? Evet, bakalım Serkan Bey'in. Serkan Bey renk seçimi yapsın. Değil mi? dört renkten birini seçsin. Serkan Bey yapar. Serkan Bey'in öyle huyları var. Şimdi Serkan Bey jant için de seçim yapması lazım. E, Serkan Bey'in jant için seçebileceği kaç seçeneği var? üçün biri. Ya, artı niye koymadın? Arabayı parça parça toplayamazsın. Arabayı tek bir bütün halinde alabilirsin. Değil mi? Mantıklı düşün. E, deri, deri koltuk seçecekse artık ikinin içinden birini ya siyah ya kremi seçmesi lazım. Sonuç bunların sonucudur. dört çarpı üç çarpı ikiden cevap yirmi dört Ceyhan diyebilirim. Üçüncü soruya bakalım. Ondan sonra iki dört diye gideriz. Toprak bahçesinin bir bölümünü üç farklı çiçek türü kullanarak aşağıdaki gibi düzenlemek istiyor. Bu düzenlemeyi yaparken papatya, karanfil, gül, lale, zambak falan işte altı tane çiçek saymış. Herhangi üçünü kullanmak isteyen Toprak kullandığı çiçeklerden en yüksek maliyetlisini birinci bölgeye, mesela buraya lilyum, en düşük maliyetlisi üçüncü bölgeye saymış. En düşüğü de üçüncü bölgeye, işte papatya olsun, sallıyorum. Buraya da gül koyalım. Yani küçükten büyüğe doğru sıralamışız. Şöyle aslında üç iki bir diye sıralamışız. Ya da yok pardon bir iki üç diye sıralamışız. Şekilde olduğuna göre Toprak bu düzenlemeyi kaç farklı şekilde yapabilir? Bak bu gibi sorular sayarak bile yapabilirsiniz. Mesela birinci çiçeğe lilyum al, ikinci çiçeğe zambak al. Tamam mı? Lale alabilirsin, gül alabilirsin, karanfil alabilirsin. Dört farklı durum oluşur. Tamam mı? İkinci durumda lale al, gül alabilirsin, karanfil alabilirsin. Üç durum oluşur. E, gül al, karanfil alabilirsin, papatya alabilirsin. İki durum oluşur. Karanfil al, bir durum oluşur. dört, üç, iki, bir. Ne yaptı? Ee, altı, on yaptı. Burada iki durum söz konusu. O iki durumun söz konusu olması zaten bize kombinasyona ilerletiyor. Nasıl iki durum söz konusu? İşte şu ikinci durumda hani şu gülün konulduğu bölüme biz hani şey diyemiyoruz. Örnek veriyorum işte ee, en düşük buraya, en yüksek buraya ama bu ortadaki kısım hani ne olabilir? Örnek veriyorum papatya ile lilyumu aldın. Şu ikisini seçtin. Ortada seçenek dört tane değişti. Değişebiliyor falan filan. Yani anlatacağım şu ya. altı çiçekten üç tanesini seçeceksin. Her durum birer kere oluşturduğu için mesela eğer böyle seçersen bir durum, diğer benim yazdığım gibi seçersen iki durum söz konusu. üç, iki, birden cevap yirmi gelir. altı çiçekten üç çiçek seçtim. Bu. Biraz soruyu tabi şey yapıyorlar. Anlaşılmasın diye biraz uzatıyorlar. Yeni nesil sorularımız böyle maalesef. Evet. İkinci sorumuza bakalım. İki sanki bir tık şey gibi geldi bana ya. Uzun gibi geldi. Dörtten mi başlasak? Dörtten başlayalım. Ona yer ayırırız. Bir kumpircide kumpirin içine koyulan malzemeler aşağıdaki gibidir. Eyvallah. Malzemeleri oku okumuyorum. Bu kumpirciden bir kumpir sipariş veren Esra, Esra kumpirin içerisinde kaşar peyniri, salatalık turşusu, Rus salatasını kesinlikle istiyor. Salatalık, kaşar, Rus salatası. Ağzında adını biliyor musun ne? Kesinlikle olmasını isterken tavuk ve ton balığının olmasını istemiyor. Tavuk ve ton balığını sil. Kumpirin içerisine en fazla altı malzeme koyulduğuna göre Esra'nın alabileceği kumpir kaç farklı şekilde hazırlanabilir? Tamam, eyvallah. Kaç malzemem kaldı? üçü zaten garanti. Şimdi en fazla altı malzeme oluşabiliyorsa Esra bu beş malzemeden üç malzeme alabilir içine kumpirin. Kesinlikle altı malzeme koyacak demediği için Esra bu beşten ikisini de alabilir. Esra bu beşten bir tane de alabilir. Esra bu beşten hiç de almayabilir. Sadece üç tane e, içerik ile yiyebilir kumpirini. O zaman artık buradan işlemlere bakalım. beşin sıfırlısı bire eşit. beşin birlisi beşe eşit. beşin ikilisi beş, dört, ona eşit. Burası da ona eşit. Cevap yirmi altı gelir. İkinci soruya bakalım. Bir enstrüman kursuna katılan öğrencilerin sayısı aşağıdaki tabloda verilmiş. Evet, dört. Bu kursta her öğrenci yalnız bir enstrüman çalmakta. Kurs sonunda üç gitar, iki keman çalan öğrencilerden oluşan bir müzik grubu kurulacaktır. Bu grupta üç kız, iki erkek olacak şekilde kaç farklı grup oluşturulabilir? Kazamız mübarek olsun. Oluşturayım bir tane. Ortalarından da bir çizgi. Böyle keman ve gitar yazalım.
Şimdi şuraya gitar yazalım. üç gitar iki kemanla. Bura biraz daha dar olsun. Tamam. Şimdi gitaristlerin alayı kız olabilir mi? Şimdi üç kız lazım bana. Alay erkek olabilir mi? Olabilir. Şimdi iki kız olabilir. Bir erkek olabilir gitaristler. O zaman kemancılarından biri kız bir erkek olmalı. Çünkü üç kız iki erkek şeklinde grup oluşturuyorum. O zaman bir tane kız olsa burası da o zaman iki tane kız kalır buraya da. İki erkek. Başka bir durum söz konusu mu? Başka bir durum yok zaten. Hani üç, iki, bir diye gittim. O zaman bu durumları inceleyeceğiz hemen. Bir için inceleyelim. Bir için inceliyorum. üç kız seçeceğim gitaristlerin içinden. Evet, dört kızın içinden üç kız seçtim. Çarpı iki erkek seçeceğim. Kemanist olacak. ikinin ikilisi. Doğru mu? Bu birinci durumdu. İkinci durumumuza gidelim. iki kız seçeceğim gitaristlerin içinden, dördün ikilisi. Doğru mudur? Bir tane erkek seçeceğim. Sonra sağ tarafa geçeceğim. Bir tane kemanist kız seçeceğim. Doğru mu? Üçün birlisi yine. Bir tane kemanist kız seçeceğim. Kemanist, kemancı, kemalist değil. Evet. üçe geçiyorum. Burayı da inceledik. Artık bir tane kız seçeceğim gitarcıların içinden. Çarpı. İki tane erkek seçeceğim gitarcıların içinden. Dördün birlisi. Beşin birlisi. Pardon, beşin ikilisi. Gitarcılar eksik olur öbür şekilde. Ne kaldı? Kemancılar kaldı. Kemancıları da kızlardan seçeceğim. O zaman o da üçün ikilisi olur. üçün ikilisi oldu. Tamam, bunların sonuçları bize cevabı verecek. ikinin ikilisinden bir geldi. Çarpım durumunda etkisi eleman buradan dört geldi. Doğru mudur? Şimdi şimdi şimdi. Buradan altı geldi. dördün ikilisinden. üç çarpı üç çarpı iki. altı kere altı otuz. Geç, öyle yapmayalım. dokuz, on sekiz. on sekiz çarpı altı ne yapar? Siz söyleyin. Size ben soruyorum. Evet. on sekiz çarpı altı yüz seksen mi yapar? Evet. Şuradan dört, şuradan yüz seksen geldi. Şuradan ne gelir? dört, beşin ikilisi on. üç ile çarptım. dört, yüz yirmi. yüz yirmi de buradan geldi. üç yüz, üç yüz dört. Cevap üç yüz dört. C şıkkı. Evet. Binomda görüşmek üzere.